Herkese merhaba, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere YouTube'da nasıl organik bir şekilde abone hilesi yapılır onu göstereceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim, göndereceğimiz abonelerde hiçbir şekilde düşme olmayacaktır. Bunun garantisini verebilirim. Ve içlerinden bazıları ise aktif kullanıcılar olacaktır. Aktif kullanıcı derken attığınız videoyu izleyecek, yorum yapacak ve beğenecektir. Tabi videonuza göre beğenmeyebilir de. Arkadaşlar videoyu geçmeden önce bir duyurum var. Kanalımızda 2 haftadan beri sürmekte olan bir çekiliş vardır. Çekiliş 50 TL'lik bir çekiliş. Kanalımızı takip edenler bilir arkadaşlar. Ben devamlı olarak para çekilişi yapıyorum. Daha önceden yapmış olduğum bir çekiliş 20 TL'lik bir çekilişti ve sahibine gönderildi. İnanmayanlar kanalımdaki videolara bakıp yorumlar kısmında gönderdiğim kişinin yorumuna bakabilirler. 50 TL'lik bir çekiliş var. Katılma şartları arkadaşlar. 50 TL'lik çekilişe katılmak isteyenler abone olup like atıp yorumlara abone oldum 50 TL yazacaklardır. Bazıları abone oldum yazıp abone olmuyorlar. Zaten şöyle bir şey söyleyeyim, bazıları da abone oluyor sonradan çıkıyor. Onlar zaten çekiliş sırasında bir program var. Program aracılığı ile kontrol ediliyor zaten abone olup olmadığı. Abone olmayanlar zaten direkt çıkarılıyor arkadaşlar. Yani onlara bir para gönderilmiyor. Zaten çekilişe 4 kişi arasında yapılacaktır. 4 kişiye 50 TL yollanacaktır. Şimdi ise videoya geçelim. Arkadaşlar ilk önce Google Play'e girip buraya sosyal, bir saniye, sosyal X yazın. Şurada. Şimdi arkadaşlar uygulamaya girelim. Aç dedim. Öncelikle bizi şöyle bir arayüz karşılayacaktır. Bir saniye gelsin. İnternet yavaş, o yüzden biraz ağır çalışıyor uygulama. İnternetli olduğu için. Evet. Şimdi şurada bir saniye. Sol üst kısımda 3 tane çizgi var. Oraya tıklayarak daha önceden bir hesabınız varsa kullanıcı adınızı yazıp şifreyi yazıp giriş butonuna tıklayın. Ama daha önceden bir kayıt yapmadıysanız kayıt ol kısmına tıklayıp şöyle ben tıkladım. Şimdi size göstermek için yeni bir kayıt yapacağım. Şöyle geldi. Kullanıcı adını oluşturun. Ben hemen yapayım.
E-mailinizi yazınız. Şifreyi de. Buraya sansür koyacağım arkadaşlar, bilgiler gözükmesin diye. Şimdi cinsiyetinizi girin. Şimdi gönder kısmına tıklayın. Oraya yazmış olduğunuz Gmail'e bir mesaj gidecektir ve o mesajdaki koda tıklayın. Üyeliğinizi aktif bir hale getirin ve uygulamaya tekrardan dönüp bilgiyi girin ve giriş yapın. Ben şu an giriş yapacağım. Evet. Şimdi şöyle bir şey göstereceğim şimdi size. İnanmayanlara. Ben şimdi şuradan hesaplarıma tıklayıp kendi YouTube kanalıma göndermiş olduğum aboneye bakacağım. Ben kendi YouTube kanalıma 21 tane abone yollamışım. Ve doğrudur, 21 tane abone geldi bana. Şimdi abone yollamak için arkadaşlar sizin bir krediye ihtiyacınız vardır. Kredi kasmak için de şöyle sol üstte 3 tane çizgiye tıklayarak şurada coin kazan var. Ona tıklayarak burada herhangi bir şeye tıklayın. Ben YouTube'a tıklayıp mesela 30 saniyelik video izle var. Ona tıklayacağım. Geldi. Misal şurada coin 24. Ben bu videoyu izlediğimde bana 24 coin verecektir. Yeşil butona tıklayın video izleye. Buraya gelin ve video gelmiyor. Neyse işte burada arkadaşlar video gelecektir. İzleyin. Bir saniye geldi. Şurada videoyu izleyeceksiniz ve altta mavi yazılı geçe tıklayacaksınız. Böyle işte sol üstte tıklayınca coin kazana basınca burada işte YouTube'a tıklayınca işte abone olup coin kazanabilirsiniz. Burada bir sürü coin kazanma yerleri var. Oralardan coin kazanıp sonrasında şurada hesap ekle kısmına tıklayıp hesap ekle deyin. Şöyle bir saniye. Buradan türü soruyor. Bizim türümüz yani burada istediğiniz her şey var yani. Şöyle Facebook'ta beğeni gönderme, Instagram'da beğendirme filan. Ama bizim işimiz tabii ki de YouTube abone yollamakla. Şurada youtube abone kasma. Buraya tıkladığımızda şuraya YouTube kanalınızın linkini yapıştıracaksınız. Şuraya. Mesela ben herhangi bir şey alacağım. Şu an www YouTube Buraya YouTube kanalınızın linkini yapıştırın. Ben buraya şimdi direkt YouTube'un kendi sitesini linkini yapıştırdım. Yazdım yani. Size göstermek amaçlı. Burada ise 25 coin var. Siz bunu 5 coin de yapabilirsiniz. Siz burada aşağı indiğinizde 5 coin var. Eğer 5 coin yaparsanız arkadaşlar size aboneyi gönderir. Lakin bir zaman sonra çıkmaya başlarlar. O yüzden 25 coin'e tıklayacaksınız ki kalıcı olacaklar. Şurada cinsiyet var. Tüm cinsiyetlere tıklayabilirsiniz. Tüm ülkeler var. İsterseniz seçili ülkelere tıklayıp buradan şurada 0 seçilmiş var. Ona tıklayıp işte Türkiye'yi seçebilirsiniz. Ama ben hepsi olsun diyeceğim. Tüm ülkeler. Buradan ise şurada güvenlik kodu var. Bunu yazacaksınız işte. Daha sonra da sayfayı ekle kısmına bastığınızda tabi şu an onay vermedi çünkü YouTube kanalının linkini direkt YouTube'un linkini girince siz dediğimi yapın, sayfa ekle dediğinizde arkadaşlar 10 dakika içinde zaten size aboneye yollamaya başlayacaktır. Aboneler %100 gelecektir arkadaşlar. Düşme olmayacaktır. Video buraya kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Çekilişe katılmak için şartlarımız açıklama kısmında vardır. Zaten videonun başına söyledim. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki video için görüşürüz.